Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stick War Legacy'da yeni bir bölümdeyiz. Laf fazla uzatmadan başlayalım. Evet şey şu klasik harekatı bir yüzde yüz yapalım artık. Arkadaşlar burada ben şu Gryphon'u bitirmiştim. Size arkadaşlar şey Gryphon nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Hemen gelmiyor. Kale yıkıldıktan sonra kaleden bir tane dev geliyor, siyah. Arkasında ölü dev yok. Arkasından da Gryphon gelip onu öldürüyor. Şimdi yani tüm düşmanlarınız bir araya geldi ve topraktan aldığınız bir onları ederken elde ettiğiniz teknolojileri size. Tabii ki hemen kullanalım. Harika. Arkadaşlar bakın, e, eğer arkadaşlar bu bölümdeyseniz arkadaşlar bu son direnişteyseniz bütün kılıçlı basın. Ama kılıçlınızın sadece de kılıcının max olması lazım. Bak sadece kılıcı. Kask gibi işe yaramıyor. Sadece kılıcının max lazım. Evet arkadaşlar, bir de videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atarsanız çok beğenirim. Şu anki arkadaşlar like hedefim elli. Evet, elli like yaparsanız çok sevinirim. Evet bir bakalım. Saldırıya geçelim. Bir saniye. Hemen biz de saldırıya geçelim. Arkadaşlar bir de bu kostüm. Hayır. Oğlum sen ne oldu? Oğlum abi bir tane de kalkanın varken falan mı yaptın? Bir de la kostüm ne oldu? Arkadaşlar bunlar adamlar kitaplarına bile saldırmıyor. Neyse de bir adamlara bak. Bak yine saldırıya geçtiler. Benim azabımı bozacaksınız yani. Oğlum hepimiz buna dalmayak ya arkadaşım olur. Biz şunlara dalalım. İyi öne çekil. Adam magal mı bastı? Yok arkadaşlar durun, ben size magayla basacağım. Hı. Arkadaşlar yok. Ya da magal basmayayım ya. Topçu basayım ya. Evet evet.
Hı. Tamam, birazcık da okçu basayım. Tembel çalışıyorum. Lan okçu. Tembel. Tembel. Hızlı çalışacağım. Arkadaşlar neyse bir üç, dört, dört, sekiz, on iki, on altı. No, on altı basacağım. Bir de bir bakalım düşman ne yapıyor. Adam basıyor. Son adamlarını bas. Evet, buz kostümlü okçularımız geliyor. iki, üç, dört, beş, son bir. Son adamlarımızı çağırın kardeşim. Tamam, bu kadar okçu yeter. Ya da bana bir son üç tane. Hı. Varsa bir sekiz tane yeter. Kalan fullünü. Arkadaşlar bir de şurada adı üstünde var. Onu da kullanacağım. Ama ben de olmadı. Arkadaşlar bu, bu kalede hangisi çıkıyor ama var ya. Arkadaşlar bu okçuların kostümünün özelliği adamları donduruyor. Yani böyle bir kereliğine donduruyor. Arkadaşlar, arkadaşlar bir de şurayı ha o on iki dakikayı geçeme ama şey on iki dakikayı geçer. Videoyu dakikayı geçer. Geçer mi? Arkadaşlar bir de aa, adresini bilmek istiyorsanız yine, yine de ben bir hepsini vereyim. Türkiye Kahramanmaraş Dul şey il Kahramanmaraş İyi da şey ne ha ilçe Dulkadiroğlu Mahalle Kahraman Mahallesi yirmi dördüncü sokak numara sekiz alt kat. Bu arada arkadaşlar gittiğim o gittiğim okul İmam Hatip Yapalım. Yedi seviye maden kupası yapalım. Hadi son kişi gelsin. Son iki kişi. Ondan sonra son. Evet. Gelin. Ha, sonunda geldi. Dur arkadaşlar, adam ne yapıyor? Oo, devam. Devinden bana ne? Şu orduya baksanıza, mükemmel. Ben ben bunların işi bitti. İşi bitti. Ben de buradan adam öldürüyorum. Bakın devin canı nasıl gidiyor. Aynen öyle arkadaşlar. Abi şu karakterler bayıldım. Ama bunların bir de sesi olmaz ya. Bir de sesi. Zaten bunların sesi olmaz. Arkadaşlar eğlenceler mükemmel izle. Aha bitti. Bakın, bakın şimdi bakın. Dediğim gibi bakın şimdi. Bakın kaleden bir tane dev geldi. Iskaladı. Ve şimdi arkasından Gryphon geliyor. Aha geldi. Gryphon. Bakın bunu öldürdü. Bakın size dediğim Gryphon bu. Hasarı çok pis. Arkadaşlar bir madenci daha kaldı. Kaçın lan siz de. Saldırın. Saldırın saldırın saldırın. Bir de bir de Öldürün öldürün. Hızlı hızlı hızlı. Abi yapma. Arkadaşlar bu seviyelerini nasıl fazla kaçırır? Buraya takviye çağırır. Hadi hızlı biraz. Aferin bana oldu. Tamam şimdi saldırabilirim. İşi bitti. Hükümden vuruluyor. Ve ölüşü çok güzel. Evet öldü şu anda. Bakın şimdi ne geliyor. Evet muhafız geldi. Gryphon onu eline aldı ya. Bu tap işaretine basacağız. Gördüğünüz gibi kafa beyin, beyninin içine mızrağı soktu. Şunlar. Gördüğünüz gibi böylece oyun bitti.
Şimdi arkadaşlar oyun bitti ya. En büyük düşmanı yendiniz. Yine oynadığınız için teşekkür ederiz. Bir şey değil canım benim. Evet. Şimdi bir de şu harekatı görevleri göstereyim neyse. O cephane. Güzel. Şu muhafızı ben bir basayım ya. Evet doğru. Bir reklam. Bu ne ya? Nasıl bir reklam bu? Arkadaşlar ben çok anlamsız bir reklam. Arkadaşlar. Evet, hazırlıklar. Şu şuradaki yıldızları falan gösteriyor. Arkadaşlar burası sınıf ülke, sınır ülkesi hale geliyor. Buranın takviyesi çok pis. Buna buna deve deva full kostümleri kılıçtı. Dur ben bir muhafız basayım. Arkadaşlar taktiğim full muhafız basmak. İşe yarar belki. Muhafız ve okçu taktiği işe yarayabilir. Hatta dur yeni Magay. Her şey çalınsın, her şey çalınsın. Arkadaşlar sen bunu göstereyim. Ondan sonra hemen bu videoyu hatta göndereceğim. Adam saldırıyor mu? Hayır. Ama her an saldırabilir bunlar. Bakın okçular geliyor. Aha geliyorlar. Ben çok korkuyorum. Şuradaki taşları çıkardım. Hadi Magay'ını saldırıyor. Şu Magay'ın bir gelsin hallederiz. Çağırın çağırın takviyemi çağırın. Hızlı gel lan Magay. Bir daha. İkisini de öldürdüm ben. Şansa bak. Tamam Magay'lı iş bitti.
Ama arkadaşlar bu bir mega yetmez bana. Daha fazlasını çağıracağım. İki mega arkadaşlar. Ya abi salyangoz gibi çalışmayın. Benim gibi böyle azimli çalışın. Oho arkadaşlar süremiz de geçmiş. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.